Uluslararası Turan Devletleri Teşkilatımızın kuruluşu, genel merkezimiz Antalya'dır. Genel Başkanımız Hanım Ağa, aynı zamanda Uluslararası Dünya Yörük Boyları Derneği Genel Başkanı, aynı zamanda Uluslararası Turan Devletleri Teşkilatı Genel Başkanımızdır. Genel Başkanımız ömrünü, hayatını kesinlikle Turan'a adamıştır. Türklük adına, Turan adına, Türk Birliği adına, vatanının, milletinin, devletinin yanında olan bir genel başkanımızdır. Antalya'da kurulduktan sonra ilk kurulan il Mersin'dir. Amacımız Turan, yolumuz Kızıl Elma. Tabii ki çok önemli projelerimiz var. Bu projelerimizin ilkini Sayın Genel Başkanımız Antalya'da yapıyor. <clears throat> Antalya'da Obakent bir projesi var. Bu projede 16 tane Türk devletimizin çadırları, alışveriş merkezleri, bütün Türk devletlerinin örf, adet, sanat, kültürlerini yansıtacağı, özel yatacak yeri, kalacak yerler, pansiyonlar, otelinden tutun restoranlarına varana kadar, camisine varana kadar, kilisesine varana kadar, helikopter pistine varana kadar çok geniş çaplı her şeyi düşünülmüş. Her çadırın önünde kendi yöresel kıyafetleriyle görevliler olacak. Hepsinin ayrı ayrı lokantaları olacak. Şimdi bu proje Antalya'da yapıldıktan sonra Mersin'de yapılacak inşallah. Biz de Mersin'de il yönetimimizi oluşturduk. İlçelere geçeceğiz. Mersin'imizde 13 ilçemizde de ilçe temsilciliği vereceğiz. Hedefimiz Türkiye'mizde 81 ilde. Hedefimiz bütün Türk devletlerinde Kırgızistan'dan başlamak üzere Kazakistan, Özbekistan, Azerbaycan, Doğu Türkistan, Macaristan, Kuzey Kıbrıs, bütün Türk devletlerinde bu teşkilatımız faaliyet gösteriyor ve aynı zamanda hedefimiz Türk'ün olduğu her yerde olmak. Mustafa Kemal Atatürk'ümüz her zaman şunu söylemiştir. Ben her şeyden önce bir Türk milliyetçisiyim. Böyle doğdum, böyle öleceğim. Turan'ın bir gün oluşacağına inanıyorum. Ömrüm yetmese bile ben öldükten sonra Turan'ın oluşacağına inanaraktan gözlerimi kapatacağım. Ve Turan'ı oluşup dünyada Türklerin söz sahibi olduğuna inanaraktan gözlerimi kapatacağım dedi. Biz de her zaman Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün yolunda gidiyoruz. Türklük için, Turan için ne gerekliyse elimizden geleni yapacağız. Gerekirse 24 saatimizi vereceğiz.
Şu anda çalışmalarımız bu yönde. Bütün işimizi, kendi özel işlerimizi bıraktık. Tamamıyla 24 saatimizi Turan için harcayacağız. Allah izin verirse. Devletimizin, milletimizin yanındayız. Biz istiyoruz buradan Özbekistan'a giderken, biz istiyoruz ki buradan Kazakistan'a giderken Adana'ya, Ankara'ya, İstanbul'a, Türkiye'nin herhangi bir vilayetine gitmek gibi kolay olsun. Turan oluşsun. Bizim amacımız budur.
Tamam.
Bu arada tabii ki bizim şu anda Mersin'de geniş bir arazi araştırıyoruz tabii. Bu arazimizde Oba Kent'te hedefimiz senenin belli bir günleri değil, 365 gün turizme açık olacak. Ve dünyada söz sahibi olacağız inşallah. Sadece Mersin'de değil, dediğim gibi Mersin'de, Türkiye'mizin 81 ilinde ve Türk devletlerinde ve onun haricinde Türk'ün yaşadığı her yerde olacağız Allah izin verirse.
İnşallah.
Evet.
Teşekkür ederim.